Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gargi. Bugün sizinle vücut geliştirme üzerine e, deneyimlerimi, e, tecrübelerimi paylaşacağım. E, umarım hoşunuza gider. E, eğer sizin de tabii benimle paylaşmak istediğiniz konular olursa e, bana mesaj yoluyla e, ulaşabilirsiniz. E, bu şekilde. E, şimdi vücut geliştirme sporu e, hikayemi size anlatayım. E, ben bundan e, yaklaşık bir on yıl önce e, seksen beş kiloydum. E, daha sonrasında e, yani çevremden gelen tepkiler, e, hani insanların şimdi boy ve kilo endeksi vardır. Boyuna göre e, kilonun da aynı oranda olması gerekiyor. Yani örneğin bir yetmiş boyunda olan bir kişi olarak, yani benim bir yetmiş boyundaysan kilonun da yetmiş yetmiş bir civarlarında olması gerekiyor. Benim de bayağı üstündeydi. E, ben de e, yani gelen tepkiler falan, alaylar malaylar, ben dedim kilo vereceğim yani. Kafaya taktım. Sonra e, bir spor salonuna yazıldım. Tabii o zamanlar tecrübesiz, e, daha önce spor salonuna girmişliğim yoktu yani açıkçası. E, hiçbir tecrübem yoktu. E, daha sonra e, bir arkadaşımın tavsiyesiyle bir spor salonuna yazıldım. E, spor salonuna yaklaşık bir on yıl kadar gittim. Yalnız şöyle e, sürekli her gün her gün e, yıllar boyu gitmedim. Mesela örneğin iki yıl gittim, ondan sonra bıraktım. E, sonrasında e, bir yıl ara verdim, sonra tekrar başladım. Yani böyle bir süreç e, içerisindeydim. E, daha sonrasında e, yani spora başladım. E, tabii bilmiyorsunuz hareketleri, ne oluyor. E, şimdi vücut kontrolü çok önemli e, e, bodybuilding'de. E, yani kollarınız, bacaklarınız, beyninizden gelen bütün e, emirleri yerine tam olarak getirmesi gerekiyor. E, yanlış bir harekette ağırlık üzerinize düşebilir. E, hareketi kavrayamazsınız. Yani e, biraz kombinasyon işi, öyle söyleyeyim. E, sonrasında tabii bu acemilik dönemleri falan e, bayağı beni zorladı. E, ama tabii o sırada şimdi acemiyken insan çok efor sarf eder. E, çünkü bilmediğin için bir de kilo vermek istiyorsun, çok heveslisin falan. E, sürekli e, böyle e, saldırıyorsun spora. E, sonrasında yani yaklaşık bir yıl sonra falan böyle küçük küçük böyle kaslar e, kendini göstermeye başlıyor. E, çünkü çok acemisin. Bir de gittiğin salon çok önemli. Eğer e, lüks bir salona gittiysen e, yani seninle özellikle ilgilenen bir e, e, hocan varsa e, gelişim daha da hızlanıyor. E, yani bizim gittiğimiz salon tabii dediğim gibi e, acemi olduğumuz için o konularda ilk başlarda e, gittiğimiz salon biraz e, alt sınıf bir salondu. E, sonrasında bir yıl sonra e, Kendindeki gelişimi gördükçe insan kendine daha da çok bağlanıyor. Yani kendine aşık oluyorsun bir nebze. E, kollarına sürekli her yerler, çünkü yani spor salonlarında e, her yer aynadır. E, her yerde aynalar olur. E, çünkü insanlar sürekli yaptıkları kası, e, emek verdikleri o işi görmek isterler. E, sürekli kasını kaldırır, e, işte e, bacaklarına bakar, sırt kaslarına bakar, omuz kasına bakar. E, bu onu tatmin eder ve daha fazla, eğer iyi olmuşsa daha fazla çalışmak ister. Neyse, uzun lafın kısası, e, ben spora e, işte bir yıl sonra e, gelişimi görmeye başladıktan sonra daha da fazla saldırmaya başladım. E, bu yıllar içerisinde e, tabii yol aldıkça, kası gördükçe insan daha da mutlu oluyor. E, yani gelişimim de yani bir yıl kadar sonra kendimi artık bir yılı bitirdikten sonra artık yavaş yavaş e, vücudunu gör, vücudumu görmeye başladım yani. E, daha sonrasında e, bir yıldan sonra e, işte bir yaklaşık üç yıl sürekli gittim. Yalnız şöyle, spor salonlarında e, çevrenizde birçok insan olur. E, sizi yönlendirmeye çalışan, yaptığınız hareketin yanlış olduğunu söyleyen, yani mesela adam senden belki iki ay önce gelmiştir ama ya işte yanlış yapıyorsun, e, şöyle yapman gerekiyor falan der. Yani çok karışan olur. E, yanlış yönlendiren çok olur. O yüzden e, size tavsiyem her zaman vücudunuzda, yani yapacağınız hareketlerde e, sizin için en doğru, doğru olan hareketi kendiniz bulmanız gerekiyor. Yani vücut hangi harekete müsaitse, e, kol hareketi olsun, sırt hareketi olsun, omuz olsun, bacak olsun, göğüs hareketleri olsun, hareketlerinizi yaparken e, ne kadar rahat hissediyorsanız ve o hangi hareketten daha çok verim alıyorsanız o hareketlerle devam etmeye çalışın. Ee, yani ben böyle devam ettim. Bazı hareketler çok ters geliyordu. Yapamıyordum. Yani şöyle yapamıyordumdan kastım e, hareketi kavrayamamaktan değil. Hareket hoşuma gitmiyordu. Yani yaparken e, beni böyle e, adrenalin vermiyordu bana yani. Coşturmuyordu beni. E, bir de sporda dediğim gibi e, konsantrasyon, bunlar çok önemli şeyler. Neyse sonra e, dediğim gibi iki yıl sonra artık iki üç yıl sonra e, artık ne yaptığımı bilen, e, beslenmesine dikkat eden, e, antrenmanlarını düzgün, doğru bir şekilde zamanında gelen, e, dinlenmesine dikkat eden, yani sağlık açısından vücudunun bütün her şeyini düşünen bir insan haline geliyorsun. E, ve e, mesela örneğin size beslenmeden bahsedeyim. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gargi. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda bisiklet e, sporları, Ekstrem sporlar, ilginç videolar, ney nasıl yapılır videoları ve daha birçok yenilikçi videoyla karşınızda olacağım. Benimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Yani beslenme, vücut geliştirmede ee, yani nasıl diyeyim, üç temel kural var. Beslenme, dinlenme ve e, antrenman. Bunların üçünden birini eksik yaptığınız zaman vücudunuzun bir yerinden bir yerinde e, yani diyelim beslenmenizi eksik yaptınız, doğru beslenmediniz, e, sakatlanmalarınız artar. Eğer fazla antrenman yaparsanız kaslarınız küçülür. İyi dinlenmezseniz kaslarınız gelişmez. Bunlar hepsi birbirine bağlantılı e, şey, üç temel kural. Yani beslenmede e, protein ağırlıklı. Yani zaten bunlar e, internete girdiğiniz zaman e, çoğunu e, bulabileceğiniz bilgiler. Yalnız e, bilgileri e, doğru anlamak yani kişiden kişiye değişir. E, yani internetten bulduğunuz bilgileri e, bir de e, hayata geçirmek var. Bunlar için e, daha çok deneyimli insan, deneyimi olan insanlarla görüşün, deneyimi olan insanlarla e, spor yapmaya çalışın. Onlardan bir şeyler kapmaya çalışın. E, sporu yaparken spor salonuna gittiğiniz zaman e, mesela baktığınız zaman çevrenize, çevrenize bakarsınız. E, bodybuilding'de e, ağır kaldırmak, hareketleri doğru yapmak, bunlar önemli şeyler. Baktığınız zaman sizin gözünüze alacak insanlar olacaktır. Kocaman kaslı, kocaman kolları olan, elli üç santimlik kollu insanlar göreceksiniz. Bunlar ilk başta yani bu bodybuilding'i yapmayan insanlara göre çok iğrenç gözüküyor diyorlar. Yani öyle yorumlar alıyorsunuz. Yani ben de mesela ilk başta başlamadan önce bodybuilding bana pek böyle sempatik bir spor olarak gelmiyordu. Sempatik bulmuyordum yani açıkçası. Ama içine girdiğiniz zaman gerçekten insan e, bu sporu yaptıkça kendini daha çok seviyor. E, yediklerine, içtiklerine daha çok dikkat ediyor. E, daha çok araştırmacı oluyor. E, sorgulayıcı oluyor. E, spor hakkında olma sadece değil. Çünkü sporda sorgulamaya başladığınız zaman aslında bütün hayatınızı da sorguluyorsunuz. E, daha ince eleyip sık dokuyorsunuz. E, daha disiplinlisiniz. E, daha sonrasında e, beslenme konusunda dediğim gibi e, protein ağırlıklı e, et, balık, e, yani kırmızı et, balık e, ve tavuk, e, yumurta, e, çökelik, e, yani bunların lor peyniri, yani bizim o taraflarda öyle diyorlar. E, e, lor peyniri, e, peynir tarzı e, peynirler, yani peynir çeşitleri, e, yani bulabileceğiniz daha birçok lüks besin tabii ki var. Yani demek istediğim kastım protein ağırlıklı e, gıdalarla beslenmeniz gerekiyor. Az yağlı gıdalarla beslenmeniz gerekiyor. E, karbonhidrat ağırlıklı gıdalar, e, bunlar ileriki boyutlarda, yani şişme, büyüme e, bölümlerine geldiğiniz zaman e, biraz kilo almak istediğinizde tabii ki karbonhidrat da alıyorsunuz. Yani karbonhidrat hiçbir zaman yemeyeceksiniz diye bir kaide yok. E, sadece e, ölçüsünü çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Eğer çok kiloluysanız karbonhidrattan bir süre uzak durmanız gerekiyor. Eğer kilonuz e, az ise karbonhidratla biraz kilonuzu arttırıp daha sonrasında istediğiniz kiloya geldiğiniz zaman karbonhidratı düşürürsünüz. Ee, daha sonrasında dediğim gibi bu gıdalarla beslendiğiniz zaman, yani yağsız, az yağlı, yani çok süper bir vücut, sıfır yağlı bir vücut istiyorsanız tabii ki bunların sıfır diyetler var. Sıfır diyetler, sıfır şeker, sıfır yağ, sıfır karbonhidrat, sadece protein ağırlıklı haşlanmış tavuk, haşlanmış et, haşlanmış pilav, pirinç pilavı, haşlanmış haşlanmış bulgur pilavı, yani hep bu tarz beslenmek, haşlanmış sebzeler, yani bunlarla hep haşlanmış sebze, haşlanmış gıdalarla besleniyorsunuz. Yani yağ oranlarının düşük olması sebebiyle. Yani beslenme dediğim gibi birinci aşama. İkinci aşamamız da antrenman zaten yapacağınız için antrenmanı en son söyleyeceğim. İkinci aşamamız da yani beslenme konusunda daha açılabilecek birçok e, konu var. E, laf lafı açacaktır. O yüzden fazla uzatmak istemiyorum size. E, ikinci konu da e, dinlenme konusu. Yani dinlenme konusu şöyle, çünkü ağır idmanlar, ağırlık, bodybuilding ağır bir spordur. E, sakatlık riski e, kişinin yapacağı antrenmana, yapacağı antrenman yoğunluğuna, beslenme şekline, dinlenme şekline göre değişir. Ama ağır bir spor olduğu kesindir yani. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gargi. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda bisiklet e, sporları, Ekstrem sporlar, ilginç videolar, ney nasıl yapılır videoları ve daha birçok yenilikçi videoyla karşınızda olacağım. Benimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Herkesin çalışma stili farklıdır. Bazıları çok ağır kilolarda az tekrarlar yapar. Bazıları e, az tekrarlarla e, şey çok tekrarlarla az kilolar yapar. Yani bu az az tekrar, e, ağır kilo, çok tekrar, az kilo, bunların da tabii e, vücuda etkileri farklı. E, ama stil olarak da farklı. İnsanlar, herkesin farklı bir e, çalışma stili var. E, yani dinlenme konusu dediğim gibi dinlenme, e, vücudunuz e, ağır bir antrenmandan çıktıktan sonra hemen e, proteininizi, hani uzun bir süre üç saat sonra değil yani bu e, vücut antrenmandan çıktıktan hemen yarım saat kırk dakika içinde yemeğinizi halletmeniz gerekiyor. Eğer evinize yakınsa tabii spor salonu daha da hızlı. E, hemen proteininizi almanız gerekiyor. Çünkü e, kaslar e, bayağı kas yapmış oluyorsunuz. Kas hücreleri ölüyor yani sonuçta e, o basınçla. E, dediğim gibi beslenme konusunda tekrar geri dönmüş olduk. E, e, yani kas yakımını engellemek için hemen antrenmandan sonra e, beslenmenizi yapıyorsunuz. Beslenmenizden hemen sonra dinlenmeye geçiyorsunuz. E, ben genelde akşam beş üzeri beş, dört, beş saatleri o saatlerde spor salonuna giderdim. E, eğer erken gidersem bir öğlen uykusu yapardım bir saat. Ondan sonrasında eğer akşam e, antrenmana gittiyseniz, dört beş gibi antrenmana gittiyseniz zaten antrenmandan çıkmanız, yani ideal bir antrenman süresi zaten bir saattir. E, bir saatten fazlası e, yani örneğin bir buçuk saate kadar sarkabilir. Ama bir saat değil de iki saat bir antrenman yaptığınız zaman o antrenmanın e, faydası e, yani zararından az olacaktır. Çünkü zararı daha fazla olur. Ne kadar çok yorulduysanız kas o kadar zor gelişme gösterecek. Yani her şey tadında güzeldir. Yani tadında yaptığınız zaman vücudunuzdan e, verdiğiniz emeğin karşılığını alabilirsiniz. E, dediğim gibi spordan çıktığınız zaman dinlenmenizi yaparsınız. E, yemeğinizi yer. Bir yemeği yedikten sonra hemen yatağa tabii girmeyeceksiniz. Yemeğinizi yedikten sonra bir saat, iki saat sonra, iki saat uygundur. iki saat sonra uykunuzu alırsınız. Rüya uykunuzu çekersiniz. Günlük sekiz saat e, standart uykuları e, yakalamanız gerekiyor. Ondan sonrasında dinlenme e, bu şekilde. E, Yani mesela spora gittiğiniz gün, spor yaptığınız gün farklı hızlı e, antrenman, yani farklı aktiviteler, e, sizi yoracak aktiviteler, aktivitelerden uzak durmanız gerekiyor. Çünkü vücut o gün yorulmuştur. Zaten vücut e, bodybuilding, yani vücut geliştirme sporu yapan insanlar e, bu tarz şeylere e, çok dikkat ederler. Zaten siz de bu sporun içine girdiğiniz zaman e, bu tarz şeyleri göz önünde bulunduracaksınız zaten. E, dediğim gibi dinlenme e, vücut geliştirmede önemli olan ikinci unsur. Ve üçüncü unsur da antrenman. Antrenman, e, dediğim gibi antrenmanlar ilk önce hocanız eşliğinde size bir antrenman e, yazar, bir program yazar. E, iki günlük bir antrenman çizelgesi yazar. Yani bir, bir, bir gün e, üç bölge yazar, bir gün üç bölge yazar. E, veya şöyle yapar, ilerleyen zamanlarda da e, her gün iki kas bölümü çalışırsınız. Yani bir, mesela birinci gün genelde herkesin standarttır. E, yani disiplinli olan kişiler öyledir, yani öyle söyleyeyim size. Pazartesi günleri ben göğüs ön kol çalışırdım. Salı günleri gitmezdim. Çarşamba günleri omuz arka kol çalışırdım. E, Perşembe günü gitmezdim. Cuma günleri de e, bacak ve sırt çalışırdım. E, bu şekilde e, bir de araya bileği sıkıştırırdım. E, yani bacağın olduğu gün mesela olabilir. E, bileği sıkıştırırdım. Antrenmanı haftada üç gün yapardım. E, ama bu tabii ilk zamanlar dört güne çıkarıyorsunuz. Genelde ilk başladığınız bir üç ay, dört ay, beş ay bu zamanlarda genelde dört, e, haftanın dört günü <clears throat> gitmeniz e, size e, daha hızlı bir yol kat etmenizi sağlar. Ama haftanın yedi günü spora gitmek pek de akıl işi değil. Yani hem işe giden insan hem de spora giden insan için söylüyorum. E, sadece hayatı spor olan, sadece bütün hayatı bodybuilding, vücut geliştirme olan insan için haftada altı günde olabilir. Ama bu adam altı günde haftanın bir, mesela örneğin pazartesi günü gittiği zaman kırk dakika çalışır ya da otuz dakika çalışır, hemen gider. Yani tutup da her gün bir saat çalışmaz. Ee, yani bu, bu şekilde çalıştığın zaman zaten bir şey alamazsın, zayıflarsın, kasların küçülür. Ee, dediğim gibi haftada üç gün e, belli bir seviyeye ulaştıktan sonra, yani ilk acemilik, yani başlangıç seviyesini geçtikten sonra e, haftada üç güne indirebilir. E, bu şekilde böyle kas bölümlerini böyle günlere ayırabilir. Bu şekilde çalışabilirsiniz. E, yani vücut geliştirme sporunda dediğim gibi bu üç temel unsuru gerçekleştirmeniz gerekiyor. Beslenme, dinlenme ve antrenman. Bunların hepsi birbirinden ayrılmaz birer üçlüdür. Yani bu üçünü de gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ee, iyi bir araştırmacı olun, iyi bir izleyici olun. Ee, bu şekilde e, o çalışan insanların, mesela internette gördüğünüz o profesyonelce hareketleri yapan insanların e, hareketlerini siz izledikçe Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gargi. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda bisiklet e, sporları, ekstrem sporlar, ilginç videolar, ney nasıl yapılır videoları ve daha birçok yenilikçi videoyla karşınızda olacağım. Benimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. E, belli bir süre sonra gördüğünüz, yani baktığınızda bir bakıyorsunuz, aa, aynen onun gibi çalışıyorsunuz yani. Bir profesyonel gibi hareketleri, bir dumbbell'ı, bir barı alıp bir omuz hareketini, bir göğüs hareketini bir profesyonel gibi çalışmaya başlıyorsunuz. Böyle yaptıkça, yaptıkça da daha da zevkli oluyor ve daha da e, azimli çalışıyorsunuz. E, bundan sonra dediğim gibi yani iyi bir izleyici, iyi bir araştırmacı olun. E, yeri gelecek aşçı da olacaksınız. Yeri gelecek e, bir hoca da olacaksınız. Aşçılık çünkü e, yemeklerinizi artık evdeki insanlar sizin yemek yeme tarzınızı e, ilk başlarda biraz hor görebilirler. E, yani çünkü herkes evde haşlanmış tavuk her zaman haşlanmış sebze yemez. <clears throat> O yüzden sizin beslenme şekliniz e, çok farklı olacak. Ki artık kendi yemeklerinizi kendiniz yapacaksınız. Brokolinizi kendiniz haşlayacaksınız. Kuşkonmaz alıp kendiniz haşlayacaksınız. E, karnabahar yiyeceksiniz. Yani yemek konusunda dediğim gibi hiçbir zaman e, bir vücut geliştirme sporcusu yemek konusunda seçici olmaması gerekiyor. <clears throat> E, yani e, sebze yemeklerine ağırlık verin. Protein e, ağırlıklı yemeklerle beslenin. E, fast food, yağlı yemekler, <clears throat> hazır yemeklerden uzak durun. E, antrenman esnasında e, her zaman yanınızda e, bir litre, bir buçuk litre suyunuz olsun ya da artık kendinize uygun bir e, su matarası ayarlayın. Yani e, spor yaptığınız idman günlerinde e, yaklaşık olarak iki litre gibi bir su iç tüketmeniz gerekebilir. E, çünkü vücudunuz terleyecek, su kaybedeceksiniz ve antrenman esnasında suyu susamadan içmeniz gerekiyor ve yudum yudum alacaksınız suyunuzu. Su zaten size inanılmaz bir enerji veriyor. Suyu yudum aldıkça e, hareketleri e, daha e, verimli bir şekilde yapmaya başlıyorsunuz. E, bugünlük e, bodybuilding'de başlangıç e, sohbetimizde e, deneyimlerimi size kısa kısa anlatmaya çalıştım elimden geldiğince. E, bunun beslenmeyi ayrı, e, dinlenmeyi ayrı, antrenmanı ayrı bir şekilde anlatacağım e, farklı videolarım da olacak. E, beni takip etmeye devam ederseniz e, size e, tecrübelerimi, e, yani başımdan geçen olayları, acemiliklerimi, başlangıçta neler yaşadıklarımı, e, nasıl beslendiğimi, neler yaptığımı, e, doğal yollardan vücut e, geliştirme sporunu e, nasıl e, başarılabileceğini, e, takviyelerle tabii ki alan insanlar var. Yani takviyelerle bu sporu gerçekleştiren insanlar da var. E, bunlar herkesin tercih meselesi. E, herkesin kişisel görüşü. Ben kimseye e, şu bes- takviye ürününü alın, e, şu e, markayı kullanın diyemem. E, kimsenin sağlığıyla oynayamam. Yalnızca benim sizden e, yani size anlatmaya çalıştığım bütün anlattıklarım kendi deneyimlerim. Yaklaşık on yıldır, on yılı aşkın bir süredir e, vücut geliştirme sporunu e, gerçekleştiriyorum. E, çok çok iri bir vücut yapmak hiçbir zaman istemedim. E, İdeal bir vücut ölçüsü yakalamak istedim. E, çok iyi iri vücut yapmak da e, kötüdür diyemem. Zevk meselesi. Herkesin kendi zevkidir. E, herkese bu yolda başarılar dilerim. E, dediğim gibi tavsiyelerim, deneyimlerim ile sizle beraber olmaya devam edeceğim. E, videolarımı e, sizden gelen talepler doğrultusunda e, gerçekleştireceğim. Bölüm bölüm beslenme, dinlenme ve antrenman olarak bölüm bölüm anlatacağım. E, ilerleyen videolarımda daha güzel, e, sizi çok şey katacak e, e, bilgiler paylaşmaya devam edeceğim. E, beni izlemeye devam edin ve fikirlerinizi lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederim sizi beni dinlediğiniz için. E, sağlıklı günler diliyorum. E, sporla kalın, sporsuz kalmayın.